Arkadaşlar evet. Şu an kuruluşu yaptık. Birazdan maça başlayacağız.
Kuruluş zaten çok basit. Tak tıklıyorsun, şey, şöyle takmamız gerekiyormuş. Ben öyle anladım. İlk önce
Evet arkadaşlar, şimdi tam maça başlayacağız.
ve ilk santra başladı sayın seyirciler. Ramazan. Eyvah. Aha. Top orada kaldı. Aha. Oh, kaleci kurtardı.
Gol! bir sıfır.
Hadi. Tamam. Ah işte. Anlamadım.
Bence bunu sabitleyelim bir yere. Bir yere altını sabitlememiz gerekiyor çünkü kayıyor.
Ne?
Abi durdurdun mu? Abi durdurdun mu?
Yok, eksiğini de söyleyelim oğlum. Oyuncağın eksiğini bir yere sabitlenmesi gerekiyor.
Huhu.
Aha.
Eyvah. Vuramıyorum ki. Aha. Ya. Ne nasıl? Çocuğun, çocuğun eli yeter anca bana.
Hı hı. Orhan ters yöne çeviriyorsun. Bir daha vur. Bir daha vur Orhan. Ahmet kalecim gol mü? Tam tam tam. Tun tun tun. Tantuni spor.
Evet arkadaşlar. E, bir, son, bir sonraki videolarımızda daha da çok çok e, uzun yapacağız. Ve e, size size doğru çok çok güzel bir şey isteğim var. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.